Eski çıkılan öteki salatalık gibi çıktı.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün bahçeden videomuza başlıyoruz.
Onlarla diktim.
Evet, misafirlerimiz var.
Ondan bir karıştı teyze salata.
Babam da bahçeden şimdi onlara salatalık kopardı.
Kimisi şöyle oluyor, kimisi şöyle kavun oluyor.
Getiriyor yerinde.
Uzuyor Oturuyor şimdi.
Evet. Şöyle içeri doğru gidelim.
Onun şeyini diyelim kaybetmeyin diye takipçiler.
Abim Tokat'tan gelmiş. Abim hoş geldin.
Oturuyor salatalık diye.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Selamlar getirin. Allah razı olsun.
Daha bilmiyorum ama.
Aleykümselam.
Bir tane selam olsun Tokat'a inşallah.
Aleykümselam inşallah.
Şöyle asıl takipçimiz ablam bizim inşallah.
Evet.
Sıkı takipçimiz.
Evet.
Ablam hoş geldin sen de.
Hadi gel, hadi
Sağ olasın abi.
Allah iyisin inşallah.
gel.
Hamdolsun iyiyiz.
Allah iyisin.
Sormalı.
Biz çalışıyoruz.
Şunun içine koyalım be. Şunun içine koyalım abi.
Abim sen de hoş geldin tekrar.
Sağ ol, sağ olun, teşekkürler.
Heh, eyvallah. Baba.
Tohumluklarına mı kapatalım?
Emin dayı tohumlukları hep toplamışsın ha.
Yok yok ya ya.
Şu bir tane tohumluğu ben diye.
Dolu dolu.
Evet baba. Arkadaşlar hem baba salatalıkları toplamış maşallah.
Koy güneşe koy, güneşe koy. Bir şey olmaz. Emin dayı tohumlukları ver.
Yo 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 değil.
Şadiye abla koysun güneşe.
Bunun ne tohum konmaz mı gayrı? Bu orada tohum kalacak.
<laughs>
He.
Ha, bu yine bir şey olmaz.
O da var.
Maşallah maşallah. Anam geçen gün ben de koparttım bir tek şey. Anam tohum koymuşmuş.
Şey, şeye koyuyor bu.
Vallahi bunları.
Ha, ha
Şunu koyalım.
Ha.
şunlar tohum koyuyoruz abi.
Yıkadım.
Şunu koy vereceğiz, şunu.
Ha. Dol.
Nerede sokuvereceğim?
Dol düştü.
Emin amca sen her gelene böyle verirse tarlada hepsini çeker götürürsün sen.
Ya değil mi?
Evet. Ya hele.
Emin dayı sen ne yiyeceksin?
Yok yani. Ya dolu ya.
Oraya evde götüreyim de.
Yeter yeter, koyma koyma, siz yiyin siz yiyin
Koyma.
Ya ya.
yeter.
Baba baba biz
Koyma koyma.
Vallahi yeter.
baba evet baba.
Salata dersiniz varınca.
Emin dayı siz
Bak
Olmaz mı?
yersiniz siz yersiniz.
evde bak, götürdüm hayatım iki üç şey.
Oğlum bak abi.
Korabadıklarım bağlısı bak.
Erkan bu baban size bir şey bırakmaz galiba ileride böyle giderse.
Ya şunu da al ya.
Babam şey yapmak aramaz. Yine işe aramaz o.
Evet.
Emin dayı sağ olun, elinize sağlık.
Tarlayı versen veder.
Biz yeriz öyle
Ben
Elinize sağlık, kesenize bereket.
hayır değiliz.
Allah
Eyvallah.
Aynen.
bereketinizi artırsın.
Amin amin.
şimdi yavrum gelene gidene ben burada olayım.
Karpuzda ne çıkmış olaydı kavurmanı ne atın.
Evde gel.
İyiymiş maşallah, iyiymiş.
Ekmek verdin mi?
Buyuru da varmadılar ya.
Çay verdin mi?
Aynı az kalsın kavunu koparacaktık. Olmamış diyoruz.
Kavun ya dün koparttık biz söyleme sahip.
Bakıyor.
Daha olmamış.
Yiyin mi?
Öyle baktık yok bıraktık.
Yemiyor yemiyor yemiyor.
Olmamış
Hamza'yı koparttı
Yazık iyi ki
Ha dalından
koparttı.
koparmamış.
elmaları silkeledi bize verdi. Boruyu da çıkardı
<laughs>
Ya helal olsun.
oradan.
Şey abi şöyle kopmayınca
Orak elması. O şuraya dibine dökülüyor. Ha.
Öyle güzel.
yenmiyor.
Güzel elmalar yedik.
Kopacak. Kavun hani
He.
Bir tane yedik.
de şeyden şöyle yumuşak olacak.
Doğru.
Sararmış sen.
Olgunlaştığı zaman kendiliğinden kopar zaten.
Evet evet. 15 gün ta inmez.
Aynen.
Kime nasip kime kısmet işte bak. O elmalar ya bak.
Vallahi öyle.
O dökülen elmalar hep çürüdü dibinde.
Çürümüş. Yazlık elmalar Erkan çok güzel
Ha nasip.
Kaç
olmuş ya.
Abi aynen ya.
tanesine de nasip oluyor Erkan abi ya.
Şimdi şu yazık günah. Biz yiyemiyoruz ama biz tek şey ısırıyoruz, bıkıyoruz.
Evet. Yani tabii tabii öyle
O soğan abi
Ha ama
sizi
Dibine ne kalmış baktınız mı?
bir kişiye şey olur.
pis olmuş ya.
Nasip olur o soğan.
Dibinde pis olmuş.
O işte oraya kalmış o
Herkese veririz gelene gidene.
Evet. Orak elması diyoruz.
ayak doluyor.
Biz de doğru. Orak elması.
Veririz.
Ama maşallah verimli de kaç
Ötekilerin daha yemiyor.
Ben vermeden kes diyorum.
tanesine nasip oluyor yine yerde bir
Yani
ya işte
bereket.
kendimi vereyim, ekmeği yapsın bu
yerine yere Allah verir.
Evet.
Allah veriyor.
vatandaşım.
Bereketini artırıyor.
Ha olsun.
Veriyor aynen.
Doğru.
Bak bir sene karpuzu baya koya dağıttık.
Koyu götürüyorum koy dedim yani.
Gelen giden takipçilere de dağıttık.
Ne adamlara adam ettim hakikaten öğret.
Yine bitmedi.
Tam iyi yaptırmış maşallah.
İyi yapmışsın. Vallahi en iyisini yapmışsın
Sağ ol abi.
Allah Allah ya.
Ya Allah'ım geleni gideni kesmesin.
Erkan abi.
Hepsi de gelen.
Amin amin.
Dün yine doluydu.
Amin.
İngiltere'den gelmişler.
Allah.
Vallahi.
He, bir de şeyden geldiler Erkan abin.
Demin babana da söyledi. İran'da.
Nereydi ya?
İranlı.
İran'dan, İran'dan.
O da çok komikti.
İran, aynen.
İran'dan gelmişti ya.
Tam böyle Türkçeyi de anlatamıyor. Diyor ki şey diyor.
Şeyleri izlerken, videoları izlerken Şaziye ablaya diyor ki anne anne çok koydun tuzu, yeter yeter.
Yeter, biz tuz yemiyoruz diyor.
<laughs>
Tuz yemiyoruz diyor ya. Tuz, biz diyor tuz yok diyor, yasak.
<laughs> Tuz yok, tuz yasak.
Ya aslında kamerada billur tuz ya. Çok akıyor gibi görünüyor aslında. O kadar mesela tuzlu olsa biz yemeyiz.
Aynen
Ha,
He, doğru. Doğru,
doğru.
biraz kamera
kamerada Erkan
Evet, kamerada daha şey oluyor,
çok etkili abi çok.
etkiliyor, etkiliyor.
farklı oluyor.
Çok aşırı.
Öyle görünüyor çok şey etmeyin.
O,
Buralar kamerada nasıl görünüyor biliyor musun Erkan abi? Öyle büyük görünüyor ki.
Çok büyük.
kamera işte önceden çektiğim kamera geniş açı çekiyordu.
Çok güzel görünüyor.
He.
Ama ne diye insanı boğmuyor değil mi?
He. Evet.
Yok güzel. Görüntü güzel güzel.
Geniş, rahat oluyor ya o yüzden.
Güzel kalite var.
Mesela bak bu çektiğim biraz daha dar açı.
Mesela eğer bir şey olursa Erkan bir şey olursa ben sana söylerim.
Doğru.
Telefon numaranı falan aldık zaten.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Söyledik, bir şey olursa kalitesi falan söyleriz yani.
Eyvallah, Allah razı olsun. Hep soranlara selam bizden. Ha, gelenleri bekleriz inşallah.
Aleykümselam. Sağ ol.
Allah'ım geleni gideni kesmesin.
Amin. Allah sana da yani iyiliklerin karşılığını verir inşallah.
Amin canım. Şükür abi ya.
Amin, amin.
Ya şuraya geleni güler yüz tatlı dille ağırlayabiliyor mu?
Tabii. Allah bereketini arttırır.
Ha, ne mutlu bize.
Allah
Amin ha.
Ameliyat oldun.
anne baba ameliyat.
Çok üzüldüm o zaman kalpten ameliyat olunca. Bir ara şey yapmadın.
Hanım takip ediyor diyor. Erkan diyor bugün diyor ameliyat olmuş diyor.
Ya zor geçti biraz daha şükür Allah'a.
Allah'ım şifanı versin.
Ama kolay ameliyat değil yani.
Zor zor abi.
Kolay ameliyat.
Allah'ım ya bütün ümmeti Muhammed hasta kuluna acil şifa versin.
Ama yine de kendine bakman lazım. Kendini sıkıştırma, kendini zorlama.
Belki köye giderken buraya gelmeyelim.
Rahmetli oldu lan.
Direkt buraya gelelim.
Öyle mi? Öyle mi yapalım kızım?
Yani bir de iznimiz az. 2 hafta olduğu için şey oluyor.
He, şimdi direkt köyünü seviyor bu da. Şimdi köye gitmek istiyor. Sen ne buraya bir daha gelecek buraya git.
Sen Elif'le Eymen olsaydı sana iyi olurdu.
O zaman
O ya.
<laughs> He, kedi olsak
<laughs> Ya sen evde kalsan evde.
Bunlardan malı alacağım
kedi
Elif'le Eymen oynadın.
sana. Bunlardan malı ben vereceğim.
kedi ne? Hangi kedi seviyorsun?
Kahvemizi ne?
güneş, güneş.
Bakarız biz sana, besleriz biz seni.
Güneş nerede?
Orada şu an.
He.
Güneş buraya da geliyor, orada da duruyor. Güneşi sevecek.
He.
Gelin.
Ha sağ ol abi.
Hadi Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Soranlara selam, hayırlı yolculuklar.
Aleykümselam. Yine Allah izin verirse.
Allah'a ısmarladık amca, Allah razı olsun, hakkınızı helal
Hakkınızı
Bir
edin.
helal edin.
Helal
Sağ
çay içelim
olsun.
olun.
Ya
devam.
Güle güle ablam, güle güle.
Teşekkürler. Hadi Allah'a emanet ol Erkan
biz ya
Çok memnun oldum.
abi.
Sağ olun.
İnşallah yine ben
hazırlıksız bile geldik biz.
Estağfurullah, sıkıntı yok.
Her şeye de dedik ya işini.
Gönüller. Abim görüşürüz. Güle güle. Hayırlı yolculuk.
Hadi.
Ablam görüşürüz.
İyi akşamlar.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi. Hadi.
Eldayı ile Kezban ablaya da selamlar
Hayırlı yolculuklar.
Ha,
buradan.
Aleykümselam. Aldayı duysa geldi ama duymamıştı.
Selam söyle hadi.
duysa gelirdi. Biz de onları da görmek isterdik ya.
Nasip kısmet ya.
Ha, kısmet.
Nerede
Bir dahaki sefer alalım.
Kezban babam günlüğü gidiyor.
Sizlere de selam söyle.
Sarımsak yapıyor.
Ha.
Günlüğü gidiyor. Ötecek gidiyor.
Ama
Tamam yeter yeter. Vallahi kırmamak için alıyorum seni.
bizde Erkan, bizde gece bile
Çok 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 çok.
Koko koko.
Ne çay bunlar?
Değil ya, değil ya.
Birini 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 koy birini. Tamam tamam tamam
Koko.
Dur kız.
tamam tamam yeter yeter. Dur Şaziye abla ya vallahi zahmet ediyorsunuz, o kadar şey ediyorsunuz, uğraşıyorsunuz.
Cacık yaparsınız, sarımsaklı makarna yaparsınız.
Sağ olun, hakkınızı helal edin.
Hadi, hadi güle güle.
Oh helal olsun, helal olsun.
Ben damıyorum vallahi
Hadi Allah'a emanet olun.
Erkan sizin suyunuz bol değil mi herhalde?
bacaklarım damıyor.
Biz de diyeyim su nöbetini diyeyim gece bile suluyoruz diyor. Su yetişmiyor bize.
Abi bak şurada hemen gördün değil mi şurayı?
He sizin bu şeyi,
Oradan suyumuz akıyor, ırmaktan geliyor.
Evet gördüm. Evet.
Bu çıkar suyumuz yetiyor Allah'a şükür.
Yetiyor Allah Allah.
İki tane ırmak geçiyor köyümüzden.
Hı hı.
Mevla'nın arattırmadı çok şükür.
bu şey zehir sizin
Amin. Şükür Allah.
Su bol bizden.
Erkan abi. Bizimki gece gündüz nöbet yapıyorlar. Hele gece hiç zor oluyor.
Allah Allah.
Sulaması zor oluyor.
Su bekliyorsunuz değil mi?
He gece 3'te 4'te kalkıyorsun git bahçelerde su sula.
Ya.
He şimdi
Allah'ım yardım etsin zor.
Bizim akıyor maşallah.
maşallah buradan açıyoruz ne güzel kendi kendine sulanıyor.
Bak bir gün suluyor, bir gün suluyor, bir de Şuraya var, o
Haklı mı?
He, sıra sıra Doğru.
3 tane suluyor burada.
O sakıyor yani.
İyi.
Başka zamanda.
Bizim bir köyhane öyle 12 günde bir sıra geliyor.
Evet arkadaşlar, misafirlerimizi yolladık, takipçilerimizi. Sabahleyin annem geldi, babam arkadaşlar. Burayı pat patla düzeltmiştik. Buraya fasulye dikmiş annem, mısır dikmiş. İşte o olanlardan dikmiş buraya, bakalım. İnşallah olursa buradan da yeriz yediririz inşallah. Ha. Sen dedin ya Erkan, ben aradım ya, niye aradın abi? Hayır dedim. Cizleme Erkan böyle böyle dedi.
<laughs>
Ya.
Çizime yapıyor, sorun yok.
Ya o anda cizleme etmediğinizi biliyorsun da işte hani muhabbet
Ama kanalları çok zor.
Ya 2-3 gün sonra falan geliyor videolar.
olsun. Heh.
Ha, o yüzden.
Evet, ve tarihlerini söylüyorsun videolarda zaten anlıyoruz.
Sen yine öyle şeyler yedin atın.
<laughs> Evet arkadaşlar, köyümüzden İzzet Emin'in evindeyiz. Akrabalarımız da değil mi size?
Evet akrabalarımız.
Bizim de sıkı takipçilerimiz. Allah razı olsun.
Merhaba.
Biz onları ziyarete geldik. Onlar bizi ziyarete gelmişler. Hoş geldiniz tekrar.
Erkan Bey'i görmeye geldik, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Şöyle gösterelim. Zaten İzzet Emin'i bilmeyen yoktu videolarda. <laughs> Akif.
Akif'i çek.
Akif.
Akif bak oğlum.
Ne ettin Haşim? Baba nerede? Ekmek almaya gitti mi baba? Geçen gün beraberdik ekmekçide. He?
Baba işte.
İşte gelir birazdan. Ya. Hadi bakalım. İşte böylesi de mi? Ne edelim? Gelenden gidenden Allah razı olsun.
Evet, sizi görmeye geldik.
Sağ.
Senden de Allah razı olsun. Her şeyi gösteriyorsun bize.
Evet, Kastamonu'muzu çok güzel tanıtıyorsun.
Ne mutlu ya. Mevla utandırmasın.
Esnafları falan tanıtıyorsun. Evet. Bilmediğimiz yerleri senin sayende biliyoruz.
Evet.
Şurada şu var, burada bu var diyorsun.
Gelip değil mi? Ama oraya siz de gidiyorsunuz değil mi? Ya ne mutlu bize. Sizin kedi güzelmiş ya.
Buraya geliyorlar Erkan. Buradan ekmeği kedi ağzına alıyor. Ben bunu gözümden gördüm. Ağzındaki ekmeği alıyor gidiyor oraya yavrusuna götürüyor.
Evi bırakmıyor.
Evi bırakmıyor. Burada o ekmeği duruyor da yiyin demiyor.
Ya.
Ağzına alıyor ekmeği. Böyle oraya kadar gidiyor evine kadar.
Allah Allah.
Kedi evini bırakmıyor.
Çok bağımlı.
Çok bağımlı.
Bak ninem öleli kaç sene oluyor? Bayağı oldu. Değil mi? O zamandan beri duruyor burada.
Duruyor gitmeyelim.
Gitmiyor gitmiyor maşallah.
Gitmeyelim.
<laughs> Hayvan bağlı oluyor ya. Bizim de iki tane var işte. Onunla da bizim evin neşesi. Güneşle limon. Bak oraya mı ısındım.
Kedileriniz var.
He?
Kedileriniz var, onlar da güzel.
Baba iki tane. Biri limon, birisi şey.
Güneş.
Evet, limon.
Güneş.
Tüy dökmüyor mu Erkan abi onlar?
Limon evet.
Deminden kucağıma al dedim. Bekleyince hadi öldüm.
Biz de babam da çok meraklı da almıyor. Çok tüy döküyor.
Atıyor. Şu an döküyor. Yaz mevsimi ya. Güneş döküyor. Limon da yok. De onda banyo yaptırıyoruz. Bir de darağı var. Darağıyla darıyoruz şöyle şöyle. İyidir.
Ha, o zaman tüyleri dökülüyor.
Kavgalarını izledik.
He?
Kavgalarını izledik.
Ya o ne her gün öyle kızım. Yiyorlar birbirini. Millet diyor ki kediler niye dolaştırıyorsun diye. Ana oğul. Yani farklı yabancı bir kedi değil.
Ha.
Birbirine oyun oynuyorlar. Seviyeler.
Oyun ediyorlar değil mi?
Aynen abi, çok oynuyorlar. Ben bazen çekiyorum böyle denk gelince. Haber sonucu daha güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, Uğur abim de çayları demliyor burada.
Nereye gidiyorsun? Ne diyorsun? Niye kalktın oğlum?
Şey sarımsak açacağız.
Ha, sarımsak mı çekeceksin?
Tabii canım, milleti oturtmayalım boşa. Buraya kadar gelmiş boş durmasın değil mi?
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hah. Yeni çay, yeni kahve ha.
Gel abi. Ha, semaver yaptın.
Hah. Sen de mi milyon, sen de mi? <laughs>
<laughs>
Aslan Eymen'i buldun mu? Oynan biraz ha. Güzel güzel. <laughs>
80. 81. Ha, 3 mü? 81.
Güzel tabii. Biz de oturalım gel bir şey edelim.
Oraya mı gelelim?
Ne diyorsun?
Abi boş durmayalım yani, değil mi?
Tamam. Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, biraz sohbet muhabbet ettik.
Dur altıma bir şeyle gelen. Seni gelen.
Daha oraya otur, oraya, oraya, oraya.
Tabii ki şu an bizim buranın sarımsak sezonu olduğu için böyle nereden bakarsan bir ay falan, 1,5 ay böyle mağazada sarımsak edilir.
Tamam sen de ben.
Al sana sarımsak.
Allah'ım kolaylık olsun.
Sarımsağı.
<laughs> Maşallah maşallah. Ya emek olmayınca yemek olmuyor.
Abi.
Tek tek elimizde sığıyoruz.
He.
Kamerayı vereyim mi sana?
Yok.
Sığdıklarımızı şöyle şuraya koyalım.
Ben ne çekeyim? Ben ne çekeyim?
Bizim de biraz bir şey vardı. O geçen gün Alday geldi bahçede.
Ne de Yok yok.
Anam, babam, Güler hepsi bayağı. 2 saatin içinde gümüş gibi ettik.
Dili zorlandı.
Kırdı geçti ortalığı.
Kırdı geçti.
Sen ne diyorsun? Bir oynayamadı, bir oynayamadı. Güzel, güzel oldu ama ya valla.
Oynayamaz değil mi? Ama bu bağın oyunu çok güzel. Çok güzel oynuyor.
İnşallah ki de bir düğün oldu oynar inşallah.
İnşallah oynatırım valla.
Yala.
En yakındaki mi Şenol'un düğünü var.
Orada oynar. Şenol da oynar.
Şenol'un var en yakında.
Ha oraya geliyor.
Bilal'ın ki var işte Bilal'ın.
Biliyor
Rahmetli İsmail'in.
Bilal'inki ne zaman?
Değil mi?
O da Ağustos'un 25'i mi 26'sı mı öyle bir şey aldı ya. Tam bilemiyorum net.
Aa iyi ya iyi olsun olsun.
O nereden alıyor?
Sakarya herhalde.
Sakarya.
Hayırlısı olsun.
Amin amin. Allah tamamını versin inşallah.
Valla uşak çocukları seviyorum ben. İkisi de ekmeğinin peşinde biliyor musun?
Ya çalışıyor ya.
Vallahi gerçekten seviyorum çocukları yani.
Allah çalışanı veriyor değil mi?
İkisi de ekmeğinin peşinde.
Bak şuraya bir şey soracağım sizden mi? Şu sarımsağı kaç ay demek veriyor?
6-7 ay.
Ne zaman başladın?
Ne zaman başladık? Şubat'ta başlıyoruz. Ağustos'un sonuna kadar yeter.
Değil mi?
Tabii.
Eylül'ün başına kadar bulu.
Tabii canım.
Nereden bakarsan 8 ay mı oluyor? Ne oluyor? 7-8 ay oluyor.
Hepsini parasını hesaplasam, harcadığım masraf hesaplasam zarar. Gerçekten zarar.
Ya şimdi eş dost olmasa daha şey sıkıntı.
Bir kadının yömyesi 800 lira olmuş.
Evet.
Sarımsak bitmedi.
800.
İki sürüm yerimiz kaldı şöyle hani makineyle. Şurayı dedim toplayın bakalım. Mesainizi yapın, parasını vereyim. Kaç para derseniz verin dedim. 35 dakika sürdü toplamaları. Güzel kat fazla para verdi.
Ya.
9'ar iki.
Ya.
Nereden çıkacak bu para?
Yani sen bunu satacaksın ki onun yevmiyesini vereceksin. Kârın koşuyor koyacaksın. Para etmese daha kötü.
Tabii.
Ya.
Masraflar ağırlaştı.
Bize ektik. Biz de uğraşıyoruz sizin gibi. Az bir yer ektik şöyle.
Hayat ağlı yemekti.
Ha, 200 kilo falan bir şey geldi. Uğraşıyoruz. Yani ayağımızın dibinden ama yine emek istiyor. Bakmayınca olmuyor.
4 dönüm yere neyi diktim? Hiç asıl olmadı böyle Erkan.
Şey diktiniz değil mi şuraya?
Ha yürü.
Gördüm ben gördüm.
Hiç asıl olmadı bu yıl. Mıstık dikmeyin şunu. Satın sarımsağı iki kurbanlık daha alalım bağlayalım dedi.
Ya.
Sözünü tutmadık oğlum.
Niye hayırlısı gari, yapacak bir şey yok.
Ne dedi?
Satalım iki kurbanlık alalım dedi.
Otursana sen de.
Akıl iyiymiş değil mi?
Ya.
Şimdi uğraşmazdık artık tozun içinde.
Ama öyle olaydı biz buraya gelemezdik.
<laughs> Yani abi
<laughs>
Öyle olaydı biz buraya gelemezdik.
bu tozu da çok dokunuyor tozu.
Tozu dokunuyor.
Oturma gözlükler.
Ya astım hastasında nefes darlığı olana bu öldürüyor.
Burada oturmazdık, hep otururduk.
Dokunmaz mı ya? Tozu dokunuyor tabii.
Ya.
Elimizde çayla. Ben istemem. Otursana sen de oraya.
Akif.
Sandalye yorulmasın anne.
İzzet Akif. Kim gelmiş baksana.
Neredesin sen? Gördüm ben gördüm.
Gelmiş oğlum. Hadi öpücüklü bay bay et. Hala izler seni.
Hadi.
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 Öpücük at oğlum.
Akif. Hadi hadi.
Akif böyle yap. Yapıyordular burada.
Hadi oğlum.
Çekildiğini niye şu an?
Çekmiyor çekmiyor. Başkasını çekmiyor. Hadi al yap.
Telefonla çektiğimi bile fark ederse yapmıyor bir şey böyle. Allah hadi.
Gel oyun oynayalım da.
Konuşuyor mu? Konuşuyor mu? Konuşmazsın bilmiyor diyor.
Telefonla konuştu ya.
<laughs>
Nasıl konuşuyor insan yanında?
Bir tek dişliyorsun, bir tek bir tek toprağa dikiyor. Ondan sonra tutuyorsun, kazıyor.
Çıkarıyor.
Tozunu ekiyor, suluyor.
Tut değil lan bu.
Çıkarıyor. Evi önüne götürüyor. Bu sefer temizlemesi var.
Yani hava.
Hepsini zor zahmet yapıyor. Satması daha zor.
Pazarda değil mi abim?
Tabii zor.
Bir de o kadar emeği iyi mi olacak, kötü mü olacak belli değil.
Satması daha zor.
Bir tek baş kilo elinden
Ya. O da yani güzel bizim köyün bütün şeylerini o dikti. Annem gibi falan hep.
Onu ben bilmiyorum. O kadını bilmiyorum.
Hmm.
Ben 13 yaşımdan beri terzilik yaptım. 30 sene dikiş diktim. 30 sene.
30 sene diktin. Ne diktin mesela? Gelinlik falan diktin mi?
Gelinlik, nişanlık, 60 takım.
Maşallah.
Bunlar böyle.
Makineyle, gelinle.
Kestim diktim.
Ulan 30 sene az değil.
10 sene evde diktim. 10 sene İstanbul'da gelinlik diktim. 10 sene şeyde çarşıda.
Asım! Asım!
Şeyde çarşıda Ovalı Pazarı'nda benim dükkanım vardı.
Çıkart lan onu. Çıkart o kolabını.
10 sene orada gelinlik diktim. Alt üst böyle takım diktim.
Oo maşallah.
Ondan sonra emekli oldum, kapattım.
Çıkardım onları.
Bıraktın gayrı. Hayırlısı olsun. Ne güzel meslek.
Para çoktan bıraktı, hiç dikmiyor.
Değil mi?
Onu da dikmeye.
<laughs> Demek bıkmış gayrı yeter diyor.
Sen bana dikti geçen.
Ama yıllarca dikti gayrı, yapacak bir şey yok.
Olaydı 30 sene ya.
Evet.
O gelinlik Azra'ya da dikti götürdü.
Oo hazır 12'de.
Hazır canım. Yok küçük dikti böyle.
Ha küçük pardon.
Aha.
<laughs>
Evet. Dikti götürdü. Çok güzel. Hala gelinliklerim duruyor.
Var, eski zaman gelinlikleri duruyor hala.
Şimdikiler şey, yeni şimdi gari.
Satılsın diye internete koyduk da alan olmadı çok.
Boncuklu boncuklu.
Herkes
Hı hı, o işlemeli dantel şeyler.
şimdi gelinlikle değişik. Yeni moda. Herkesin.
Eski gelinlik de neyle oldu?
Saten.
Şimdikiler böyle ışıl ışıl, süslü püslü öyle.
Senin diktiklerin?
Benim diktiklerim boncuklu. Onlar da güzeldi ama şimdikilerin kumaşı başka.
Öyle mi?
Güzel.
Onunla kalın mıydı kumaşı neyle yani?
Güzel şimdikilerin kumaşı.
Öyle mi? Hmm.
Eskiler yine öyleydi diye yani Fadime bak.
Saten kumaştı eskiden.
Saten kumaş.
Saten kumaş beyaz tüydü. Şimdi tafta var, crinkle var, şimdi başka kumaş da var.
Hmm.
Hep modeli değişiyor şimdi.
Entire diksen dikebilir misin şimdi?
Gayrı dikemeyiz.
Dikmiyorum gari. Annem bile eskiden bek diktirdi. O entire ne diyor? Entire mi diyor? Ne o?
Ha ha.
Çok güzel dikiyor ama.
Ha.
Entire.
Ha.
Entire değil mi babam?
Ha ha.
Ya.
Gayrı dikemeyiz.
Şimdi
Al üstüne bir penye giy, altına bir etek torba gibi.
Ya. <laughs>
Ama güzel elbiseyi giy. Beline de bir kuşak al. Devran dolu.
O entreli de güzel oldu.
Ha?
Değişik değişik renklerde böyle kumaşlarda.
Evet. Olmaz mı?
Kıyafet.
Eskiden benim gelinlik çeyizimi de bu dikti.
Maşallah.
Ya kaç sene oluyor de 86'da. Ben mi diktim?
Tabii benim cehizimi sen diktin.
Estağfurullah.
Ha, neydi unuttum.
<laughs>
De o sizin bir eski ev var diye nereydi o? Yukarı pazar.
Yukarı pazarda.
Ha?
Oraya vardıydı.
Anam Anneminkini sen dikmişsin benim anneminkini.
Ben
Eskiden pullu pullu böyle elbiseler var diye böyle simli simli.
Allah'ım ondan kumaş hediye bana sade falan.
Ondan daha farklı o. Annemi sen
unuttum öyle dölüklü, dölüklü dölüklü elbiseler var.
Evet evet, renkli değiş değiş renkli.
Evet.
Pahalı bir şeydi o.
He?
Pahalı bir şeydi. 5 tane normal 5 tane şey alıyordu. Hani giydiğin elbise alıyordu o delikli şey.
Eski halası sıkılmış bak. Delik şey.
At bir daha. At bir daha bak.
Abiye kazmayı.
Son.
Ama o gün yorulduydu.
Ne oldu değil mi?
Yoruldu. Aşağısını kazmışlar. Orayı da kazdı. Ben de çekim yaptım biraz. Yoruldu. Anam da deyince şurada otla kalıyor deyince attı kazma eline.
Ha, güneş geliyor yanıyor vallahi dedi.
Ha, aynen aynen.
İzledik biz onu izledik.
Yorulduydu yoruldu. Yalan yok.
E yorulur tabii. Güneş de var maşallah.
Geriye. Geriye.
Bunca yaptın mı?
Erkan abi sizin sarımsak çıkarmaya şey girmiyor değil mi? Traktör.
Traktör şeyi çok çiğniyor. Biliyorsun ileri geri giderken oradaki soğan falan vardı. Biraz onu uğraşıyorum. Bir de o önü dar. Tel çektik ya şöyle.
Evet.
Orası sıkıntılı. Yani tam ulaşmıyor soğana sarımsağa. Belinden çıkarttık. Nostalji yaptık.
Bayağı yoruldular ama.
İki günde bitti.
Ali amca da yaptı.
Aldayı gelmez 3-4 gün sürüyor. Dedim ya geçen gün Aldayı böyle sarımsak sıkıyoruz. Aldayı bir geldi maşallah. 2 saatin içinde bittiler. La. Kolay değil şu bak deminden beri bak. Yarım saat oldu. Bak orada o ot oluştu, burada bu ot oluştu yani. Kolay kolay şey yapmıyor. Yemek olmaz, yemek olmuyor.
Her işi bir tek bir tek.
Ya. Kaç kişinin elinden geçiyor şu.
Yüz kat deyince çoğultuyorlar şu sarımsağı.
Ya.
Şuna bak.
Ben de pazara götüreceğim. Pazara götüreceğim ben. Tahtayı yığacağım. Biraz daha kurusun. Evin altına dizdim. Pazara götüreceğim. Toptan satacağım ben de. Uğraşamıyorum ya.
Kimin bu Erkan uğraşacağım. Yiyeceğin 2 kilo sarımsak.
Video başlamış.
Hadi hadi hadi.
Cuma'ya çek, Cuma'ya.
Oğlum bırak sopayı elinden. Bırak sopayı elinden.
Yavaş oğlum yavaş yavaş.
Ebrar at kızım. Asıl buraya at Asıl.
Yavaş yavaş oğlum yavaş. Elif bir dakika geçsin yavrum geçsin.
İyi tut, iyi tut, iyi tut. Ya Allah sana ne demek ya.
<laughs>
Buraya at, ileri at, ileri. Ya adamın ayağına top veriyorsun ya.
Ha.
Yukarı at, yukarı, üstten. Heh, böyle.
Ha. Ha. Sen de tam buraya top geliyor, top kaç. Yavaş yavaş.
Yavaş, yavaş. Ebrar dur, Ebrar, Ebrar dur, Ebrar.
Allah!
El çıksın bir kere top. Hadi. Tut, tut.
Lan tut lan tut tut.
Hayır buna değil. Sayılmıyor.
İleri at ileri.
Alo, sıyırdı bana.
Ya.
Ya.
Ne dersin lan bu? Allah'ım aşkına. Gel lan buraya.
Hadi at.
Buraya gel buraya.
Çabuk at. Yükseğe doğru at. Çok yüksek.
Ne var? Şu odunu al kızım. Şu odunu al, odunu.
Bekle. Ayakkabılarımı giydim bekle. Lan aldı la.
<laughs>
Asım pas. Ya yine başlayacağım ya. Pas Asım pas.
İleri at.
Gol lan, çizgiden gol.
3-1, 3-1. İleri, kız hızlı atsana kız.
Attı gitti. Lan
Lan sen nereye?
<laughs>
Ya Asım pas pas. Lan arabaya geldi ben de. Spor yapmayı unutmayın arkadaşlar. Vücudunuza iyi bakın. Çok önemlidir. Hayır ya. Tek kale mi?
Kim? Tek kaleci.
Tek kale tek. Tam tek kale miydi?
Geldi geldi.
Evet.
Ebrar at, Ebrar.
Alo.
Kızım buraya, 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 buraya.
En yok.
<laughs>
Attı.
Sen de ondan vur, ondan vur elini.
3-2.
Ondan vur, ha.
3-2 yeniyor.
3-2 mi oldu la?
Lan sen ne diyorsun orada da?
Geldi, geldi, geldi.
Asım Asım. Asım. Ya baba ben burada.
Asım bana ver. Asım bana ver, Asım bana ver.
Asım Asım.
Elif sen kalecisin.
Ebrar yakala.
Hemen git oraya hemen.
Köpek var.
Hemen gel.
Köpek.
Evet arkadaşlar, Uğur abim de semaverde
Açık mı olmuş baba?
İyi kızım. Gayet iyi.
çayımızı yaptı, eline sağlık. Kızım senin adın neydi?
Afiyet olsun.
Benim mi?
Ha.
Ebru.
Ha Ebru, bak onu diyorum bak. Ebru da şimdi. Arkadaşlar Ebru benim sıkı hayranım. Çok seviyormuş. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz bizi kırmayıp geldiğiniz için.
Estağfurullah. Ne demek?
İyi mi baba demleri?
Aha, gayet iyi kızım. Aynı şekilde devam et.
Çok da içemem.
Oturmuş sen.
Size hoca falan demliyor. İçiyorsunuz semaverde falan.
Hatta demin hocaya diyeceğim. Hocam bir semaver çay yapacağım diyeceğim. Arabayı yıkıyordu. Demedim yalan, arabayı yıkıyor diye.
Evet ben görüyorum. İçiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, çayımızı içtik. Şimdi sıra geldi, eriği geldi. Hadi bismillah.
Dokunmaz ya. Uğur geri git. Uğur geri git. Sıkı git.
Ebru sen bırak şurayı tut.
Evet, erik topluyoruz arkadaşlar.
Geliyorum ben geliyorum.
Uğur abi sen geç abi.
Geliyor.
Gel, gel. Gel oğlum gel, gel, gel.
Oy. Bak bak. Daldı ama.
Haydi baba. Haydi Uğur. Oğlum. Ağaç kökünden söküldü.
Ha. Ay maşallah.
Kafam gitti. Sallayın, sallayın. Lan nereye? Oh my God.
Kafam yaraldı.
<laughs>
Adam öldü lan. Anne sen buradan tut. Bir kere ben sallayayım lütfen.
Ne kızım?
Salla salla.
<laughs>
Sallarsın sen. Ben tutayım mı?
Gel.
Tut sen tut.
Eymen sen buradan tut gel. Sen buradan sen tut.
Baba bir sopa getirsen. Sen tut ben de yardım edeyim.
Ya. Baba.
Baba düşerdi şimdi.
Şımardı başım var.
Akşam
Akşam akşam çıkma, çıkma. Sakatlık edersiniz.
Sen kaç şu işi.
Çıkma oğlum.
Uğur abi.
Hey.
Bırak çıkma abim ya. Bırak çıkma. <laughs>
Yok yok çıkma
Çıktı
Ayağım kaydı ayağım.
düşersin.
çıktı çok çıktı.
Uğur çıkma düşersin.
Depiye kadar çıktı şarkı.
Eymen. Ters değme. Ters değme.
Uğur abi bir de bak çıktı.
Çıkma.
Uğur abi ağaçtan bunların üstüne gitti. Biz de böyle.
Eymen de bak kendini acıtma.
Erik mi Baba yeter. Bak bunlar kayısı mı?
Bak akşam açacaksın.
Erik yavrum erik.
Ben ne sandım?
Uğraşan düşersin.
Uğur abi yapış ha.
Hep bana geldi.
Ha.
Aa! Elif böyle yap. Aa, kafam. Kafam battı lan.
Babam geldi.
Başka yok ki zaten bitmiş.
İyi abi iyi.
Yok tarihim.
Uğur abi şunun üstüne atla. Bir şey olmaz. Biz tutuyoruz zaten.
Yeter yeter hadi.
Hepsini ezmesin artık.
<laughs>
Eymen sen adamın canını düşünmüyor.
Anam bir kerem geldi.
Nereye mi düşünüyorsun?
Şuraya koy iki kere baba.
Aha!
Ebru, Ebru gel şuraya.
Dur. Ha. İzlettim.
Aa lan! Eymen! Çok iyi. Eymen benim yerim. Eymen bana isabetle atış atıyor.
İki gün arka tarafı duruyor mu? Bitti gari yok.
Arka taraf duruyorsa öteye geçin o zaman hadi.
Hadi gel. Anne gel. Elif gel gel.
Emin yardım eder benim.
Gari yeter, gari yeter.
İyi yapıyor oldu maşallah. Bir kova çıktı.
Evet arkadaşlar, Kastamonu'nun bir köyünün erikleri.
Tamam.
<laughs>
Tamam hadi.
Lan balona girdi lan.
Ya yere
Hadi gelin ya,
Ya
yere topladınız mıydı?
gelin. Toplayacağım.
tamam, nereye gidiyoruz biz böyle?
Öyle koy da şurada işte. Tamam.
Oo maşallah, görüyor musun?
Şimdi yandakileri 80.
Çok oldu. Böyle izliyorsun değil mi?
Ellerini alıyorum. Elini ayır şöyle, ayır.
Dur, elini ayıralım.
Ayır ama.
Ha?
Öyle.
Çürüklerini atma bak.
Dallarını ayır şöyle.
Ne güzel çıkıyor be.
<laughs>
Nasıl?
Şu da. Sen de çürüksün.
Ebru, güzel koy yıkarsın, şişeye koyarsın, kaynatırsın.
Sen de.
İnşallah. Teyze sayende Allah razı olsun. Allah'ın daha çok versin.
Afiyet olsun yavrum. Sizin de elinize yemeğe bak.
Evet arkadaşlar, ben buradan ayrılıyorum artık. Ellerine kollarına sağlık. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp geldiğiniz için.
Evet, Ebru'ya da teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir köye de bekleriz inşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım hepinize.
Siz de gelin buyurun Mustafa'ya.
Salı pazarındayız biz de direkt girişte.
İnşallah inşallah. İnşallah nasip kısmet bakalım.
Gelince gelin.
İnşallah.